İkinci bölümü hemen hatırlayalım. Nerede kalmıştık? Buradaki yeşil borudan alevli bir top geçirerek buradaki karton parçalarını yaktık ve burayı açtık. Buradaki taş kırmaya çalışan bir tane arkadaşımız vardı ama karton kazması olduğu için kıramıyordu. Bizde de baltamız demirden olduğu için biz kırabildik ve yeni bölüme buradan geçiş yaptık. Supraland'in 3. bölümü buradan başlıyor arkadaşlar.
Sakalabilir miyim?
Söz hakkı Rüzgar'da.
Arkadaşlar buradan herkese selamlarımı gönderiyorum.
Ama bak kamera burada.
Herkese selamlarımı gönderiyorum.
Herkese selamlar.
Artık şeyden geç.
Artık videomuza geçelim ve buradan yeni bölüm için geçişimizi yaptık.
Baba ben buldum. Ver.
Al bakayım.
Fakat
Sen var ya, sen var ya. Sen var ya, süper bir zeka. Ne diyor? Sığınak yıkıldı. Yoldaşlarımız yeraltının çeşitli bölgelerine dağıldı. Evet. Biz ne yapabiliriz bunun için?
yaptığımı yaptım.
Mor krallık düştü. Kelimenin tam anlamıyla ne oldu? Tesisatçı, sen mağaracılığa uygunsun. Evet. Yüzeye çıkan güvenli bir yol bul. Tamam. Yüzeye çıkmaya çalışacağız. Gel bakalım. Hadi gidelim. Gidelim o zaman. Vay canına. Burası neymiş? Ama orada yeşil işaret bir işaret olmalı. Ha, yeşil tabela bir işaret olmalı diyor. Kafes kasabasına gir. Görevimiz bu. O kafesin içine girmeye çalışacağız. Bu kristallerle bir şey yapacak olabiliriz. Taş atıyor. Artık taş. Maşallah kaç canı var senin öyle? 10 canı var. Her vuruşta da bir canını alabilir. Tamam, çok güzel. Ama burası seni zehirliyor. Ben bir su uzmanıyım ama kafes kasabasının baronu benden pek hoşlanmadı. Bak, kafes kasabasının, evet, kafes kasabasında bir de baron varmış.
Öyle diyor sadece.
Yani onların bir güçlü bir, onları yöneten biri var. Sağ kırmızı ne konuşuyor? Tesisatçım, evet. Yer yarıldı ve buraya düştüm. Nasıl geri çıkacağız? Biz bir yolunu bulacağız. Sen biraz bekle. Hemen gidelim başka birileriyle konuşalım. O da diyor yukarıdan düştüm. Aa bak burada yıkanamayız. Çık oradan kanka. Evet kankası, çık oradan. Biz de yıkanacağız. Biz de yeşil olmuş. Suyun içine gir. Neyse. Oy bu ne? Bu da ne? Git buradan. Ha, öncelikle temiz kokmamız gerekiyor içeri girmek için. Temizlenebilmemiz için de onu içeriden çıkartmamız gerekiyor. Yapsana. Verir misin? Etrafa bir bakayım hızlıca hemen. Hani çık artık ya. Hemen şu atlarsam. Ya da suyu kapat. Ha, bunu suyu kapatabilir miyim? Bunu suyu kapatırsam oradaki içerideki belki su ortaya çıkar diyecek. İyi, iğrenç diyor.
Çık lan. Ha, temizlendi.
Yaşasın yaşasın. Diyor.
Gel duş diyor, onun daha da çıkmasını sağladı. Çok güzel. Şimdi temiziz, biz de içeri alır mısın? Ha, işte bu. Tabii ki yeterince iyi kokuyorsun. Adımlarına dikkat et yeni çocuk. Zengin halk seni çığ çığ hem çığ çığ iyileri koymuyor.
Bir daha bas.
Zengin halk seni çiğ çiğ yer. Ya sertleşirsin ya da ezilirsin. Bir param var, paranız var mıdır acaba? Efendim sadece bir para yok mu? Sadece bir para istiyorum. Bir para. Bir para, bir para, bir para ver bir. Her şey plana göre işliyor. Berbat, iğrenç plana göre. Bu göbekli. Bu şey.
Üç böyle.
Baronu. Yeni bir vatandaş mı? Kafes kasabasına hoş geldin mavi evladım. Merhabalar, hoş bulduk. Seni yukarı kattaki malikaneme davet ederdim ama bu güzel şehir bir meritokrasi. Ne demek bilmiyorum. Meritokrasi ne demek? Kendilerini kanıtlamadıkları sürece yoksul alt tabakayı üst katlara çıkaramayız. Kendimizi kanıtlamamızı istiyor. Bir şekilde kendimizi kanıtlayacağız. Rampayı kaldırın. Pazar her şeyin icabına bakacak. Buna güvenebilirsin. Altına tuşlar ve oraya. Unutmayın, aşağıya sızan ekonomimiz ile övünüyoruz. Baronumuz bu. Tamam, şimdi bekle. Şimdi yeni çocuk git de elini yüzünü bir yıka. Masmavi olmuşsun. <laughs> Bizimle dalga geçiyor mavi olduğumuz için. Kendisi gri ya. Bu kafasını okşuyor. Görünüşe göre dışarı çıkabileceğimiz tek yol kasabanın tepesinden geçiyor. Evet, kasabanın tepesine çıkıp oradan dışarı çıkabiliriz.
Baksana paya, burada payaya geçiyor.
Yukarı giden bir yol ara. Tamam, bulacağız. Buraya girmeyi nasıl bulduysak onu da buluruz. Buradan bir A. Burada bir şeylere bakacağız. Pencere kafa. Kafesin etrafındaki 4 adet mumu yakmak için bana yardım et. Bu geri kafalı devleti devirmeliyiz. Tamam. Kafesin etrafındaki 4 tane mumu yakmak için buna yardım edeceğiz. Eğer yardımcı olursan belki seninle biraz ganimet paylaşabilirim.
Başka bir
Ganimetini bizimle paylaşması için bunları yakmamız lazım. Buradaki şeyin üzerine çık. Demiyor mu buraya? O zaman buradaki tahtaların üzerinden buraya atlayacağım. Buradan buraya atlayamıyor muyum? Ha, atladım. Geri gel şimdi. Geri geri geri. O yoldan doğru dümdüz git. Oradan geçeceğiz. Dümdüz gidersen geçeriz belki. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Buradan sağ. Buradaki altını alalım önce. Buraya bakacağız. İnme aşağı sakın. Önce yukarıya bak.
Sağ tarafa bak bakayım. Sağ tarafta bir şey var. Oraya gitme, oraya gitme. Sağ taraf. İnme aşağı lütfen. Yukarıdaki evde ne var diye ona bakacak. Dur. Ha, sandık. Buradan da paralar gidiyor. Paralar hep yukarıya doğru gidiyor. O barona gidiyor büyük ihtimal. Burada bir şeyler var mı?
Hı.
Buradan bir şey yapacağım. Bu ne konuşuyor? Ne istiyorsun serseri? Sensin serseri. Burada kafes buranın içine burayı açmamız lazım. Yeşil boru diyor. Orada cam falan dolduruyormuşuz. Burada yapacak bir şeyimiz yok. Rüzgar geri dön.
Ama ben de bazı şeyler gördüm.
Şu evin yukarısında ne vardı?
Baba baksana bazı şeyler gördüm.
Oradan inmesin. Evet. Şuradaki evin sağ tarafından şuradaki evin yukarısında ne var? Oraya girebiliyor muyduk acaba? Neyse. Buradan içeri gir bakayım. Buradan ne diyecek? Burada bize bir şey satarlar mı acaba? Ne diyorsun? Ha, buradan bize duvar kırma mı verecek? Konuşmayayım.
Aha.
Artık o metal piksel bloklarını kırabilirsin diyor. Demir kazma. Kaç. Metal kazmamız var. Sağ, sol tarafta bir şeyler var. Maksimum cam. Tamam, şimdi koş hızlıca. Sağ taraftan. Buradan çıkart atla. Tamam, çok güzel. Buradaki yandık. Bu kazma çok güzel diyor. Ben giremiyoruz. Yeşil bir anahtar. Tamam, bekle. Sen biraz. Oradan aşağı sağ taraftan.
Evet. Şimdi baba ben burayı açtım.
Tamam, şimdi veririm sen açarsın olur mu? Anlaştık mı?
Ah. Yeşil anahtarı oradan alttan bulabildik. Rüzgar pek izin vermediği için oynayamıyorum. Şuradan karşıya.
Oraya.
Güzel. Çok güzel.
Abi bir şey yok.
Aa, güç işini.
Biliyor musun bunu?
Aa, tabancayı aldık. Çok güzel. Yani bu bizi çekiyor muydu?
Evet. Sakın mı şimdi?
Aa bak bu çok güzel oldu işte. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hakikaten harika oldu. Buradan ileri doğru atabilir misin kendini? Tamam, atlamana gerek yok. Taşın üzerinden oraya zıplarsın zaten. Onda sorun yok. Ha, oraya zıplamıyorsun gerçi. Bunu oraya tutturabiliyor muyum? Heh. Şunun üzerinden atla. İşte bu güzel oldu. Bununla yeni yerlere geçebileceğiz. Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Şimdi şunun üzerine de atlayalım. Oradan bak, oradan bir şey çek, şuradaki tahtalar. Ne yapıyorsun sen?
Neden bağlayacağım?
Nereden bağlıyorsun? Niye oradan bağlıyorsun? Ne farkı var? Niye aşağıdayken bağlayayım mı zaten?
Ya o zaman da alttaydı. Vallahi.
Can yenileme aldık. Oo, çok güzel.
Canım sarı oldu.
Canımız artık sarı oldu. Hem sarıdan sonra kırmızıya düşüyor. Kırmızıdan sonra da ölüyoruz. Çok güzel oldu.
Peki o
Ha işte bu.
ili
İşte bu. İşte bu. Burası neymiş?
öyle oluyor.
O hiç aklıma gelmedi benim ya. Onu ittireceksin yani. Bunu da bağlayayım.
Öyle buraya. Bak oldu.
Elektrik böyle birbirine çekmiyormuş. Aa, aşağı doğru indi o. Tamam. Tamam tamam. Çık şunun üzerine. Güzel. Bu benim aklıma gelmemişti.
Ha.
Temizle şimdi.
Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Tamam, onu açmak için o tahtaya bağlı beyaz tahta var ya. Tamam, karşıdaki. O değil. Ha, onu ona bağlı bak. Şu aşağıya. Biraz daha aşağı. Ha, bunu bak. Bas bakayım şimdi. Bas bas bas. Tut bir onu. Ha, kapısını aç. Oraya açabiliyorsun. Ama önce üzerine çık. Hayır. Geri gir. Altınlar vardı. Altınları almadık oradan. Geri. Gidemiyor mu oraya?
Ah.
Altınları almadan çıktın ya. Tam bu tahta var. Güzel, artık tahtalardan karşı karşıya geçebiliyoruz. Zaten o mumları yakma şansımız var. Ama bizim öncelikle nasıl? Buradan böyle çık. Niye çıkamıyorsun ya?
Hatta
Buradan çıkamıyorsam biz de buradan bir yol yapalım. Evet, buradan buraya girebiliriz. Ancak burada zaten şey yapalım. Şimdi
ben
buradaki mumu yakabilmemiz için şu an buraya bir ışın kılıcı atacağız. Bana bir tane mum lazım. Kibrit lazım. Bundan
bu işi koyduğun yerde
yandı. Yandı mı? Yandı. İşte bu kadar. İkinci mumumuzu da yakmış olduk. Ama bizden 4 tane mum yakmamızı istedi. Bizim biraz daha mum 2 oldu daha.
altı iki oldu.
Bir tane daha mum yakmamız gerekiyor. Diğer iki mum da bu arada ben görmedim. Bunları da görmem lazım.
Normal
Az önce buralara girememiştik. Buraya şimdi girebiliriz. Buraya girmeyeceğim. Tamam. Tamam. Bunu kırabiliyoruz. Bak içeride altın da var.
Aa, buton. O buton bir şey açacak. Bu arada buton bulduk durduk yere. Şöyle, taşları kırarken. Buton bu buton bir işe yarayacak ama dön bakayım. Aa, kapıyı açtı. Çok iyi. Buradaki kapıyı açmış olduk. Kapıyı açmamız ne işe yaradı? Buradan bir yere gidiyoruz. Buradan taşlı bir yere gidiyoruz. Ha, yine ateşli bir yere. Aa, oyuna ilk başladığımız yere geldik. Vay, buradan girmemiz bizi oraya getiriyormuş. Kısa yol gibi bir şey. Ha bak, hatta gösteriyor buradan oraya gidebilirsin diye. Vay be. Madenlere nasıl? Bak buradan. Buradan başka bir yere gideceğiz. Oradan başka bir yere. Tamam, şuradaki şeyleri alalım. Ne diyor? Kolu tutabilir misin? Kolu var onun bir tane. Sağda. Aha. Tamam mı? Burada konuşsana, bir ne diyecek? Neden bilmiyorum ama daha hafif hissediyorum. Ben de bilmiyorum. Harikasın sen ya. Tahta bak, tahta olan var ya. Bak bir. Arkanı dön, arkanı dön bir. Oo. Bak bir tane mum da burada. Bak kilidi. Bak. Bak kilidin anahtarı nerede? Kilidin anahtarını da bir. Beyaz bir anahtar. Ben giriş yapayım. Anahtarı. Aa, şuradan bir tane düğme var. Düğme ne işe yarıyor burada? Bakalım. Ne işe yarıyor? Bir tane daha altın. Aa, gri anahtar. Oradan nasıl alacağız? Yukarıda. Dışarıya mecbur çıkmamız lazım. Dışarıya çıkacağız ve buradan kapıyı açacağız. Kapıyı açtığımızda büyük kapı içeride mum olacak. Buradan bak, buradan gidip buradaki şeyi hemen açabiliriz. Mumu hemen yakabiliriz. Yani şu şekilde yapacağız.
Tek tek kibrit getireyim ben. Üçüncü mumumuzu yakacağız şimdi. O mumu yakmak için de bir köprü kurduk hemen. Buradan kibritimizi alalım. Bu şekilde gidiyoruz. Mumumuzu yakıyoruz. Yakamıyoruz. Yakıyoruz. Ve
Yapamıyorum.
yakamıyoruz. Ve burada mumumuzu yakmayı başardık. Evet. E-sporcu gibi olduk bu oyunda.
Evet. Ama ben
Farklı farklı çözüm yolları buluyorum.
burada demir birinci suplente demir mıknatıs yok ki.
Evet, bak burada çöpleri atmışlar yine.
Çöp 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 pek yap çöp pek yap.
Etrafta yine çöpler. Yine burada çöp buraya kadar.
Pek yap çöp pek yap çöp pek yap.
Şunu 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 koyalım. Ve bir de benim aklıma bir şey daha geldi.
Bu arada niye?
Buradaki yol nereye açıyor? Ona bakalım.
Bu yerde de kazma şeyi var.
Hep kazabiliyoruz. Kazmamızı almış. Aman tanrım. Ne çabuk öldüm ya.
Tek attı ya kafana.
Bu vuruyor mu bunlara? Vuruyor. Sürekli gidiyor bunlar ya.
Bir de dört canlı yer var.
İnşallah burada bunları öldürmemize değecek bir şey vardır.
Dört canlı, o dört canlı yer ölür.
Kardeşim.
Ateş edince vursana. Bak ateş edecek. Vur. Vur ateşe. Ne öldüğümüzü bilir.
Of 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 aman Allah'ım. Seviye 3 ha, bunların bütün hepsini öldürmemiz lazım ki buradaki şeyi aç.
Vur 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 vur.
Hepsini öldürmeden açılmıyormuş. Mecbur bunları öldüreceğiz. Başka çaremiz yok.
Ver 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 ben hep.
O taş atıyorlar. Bekle bir.
Baba ben hepsini öldüreceğim.
Bekle bir. Bekle bir.
Baba ver, ben hepsini öldüreceğim.
Tamam bir saniye.
Hemen geçelim.
Sadece sen kaldın.
Bunu da bana ver. Koy.
Evet. Hepsini öldürdük. Bakalım kapı açıldı mı? Ve kapı açıldı.
Sandık.
Sandık. Sandık için buraya. Kazma sallama menzili biraz daha artmış oldu. Artık daha yukarıda. Vuruş menzili arttı.
Baba bakayım.
Daha uzaklara vurabiliyorsun. Ve sadece bunun için gelmiş oldu.
Demir tutunmamız yok.
Demir. Demir tutmamız yok. Demir tutmayı bir şekilde açmamız lazım. Peki işimiz bu kadar mıydı? Çok güzel ilerlemeler kaydettik. 4 tane mum istiyordu bizden. 3 tanesini yaktık. Ayrıca işin tabancasını da almış olduk. 4. videomuzda bu bölümde bitirmiş olacağız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Şey,